Var. Üstadımızı zaman zaman ziyaret etmiş, çok tavsiyelerde bulunmuş üstad. O bakımdan elbette ki birinci ağızdan dinlemeyi arzu ediyoruz. İnde zikr evliya yenzur rahmetullah. Bir veliden bahsedeyim, Allah rahmeti nazil olur. O bakımdan zaten dersler onu ifa ediyor. Bununla beraber de bizzat üstadı ziyaret eden, zaman zaman mesela çok tavsiyeler dinleyen Sel ağabeyimizden işte bazı hatıralar dinledik. Ondan sonra Kur'an okuyup hatim duası yapacağız.
Üstadın seyitliğiyle alakalı size e, abi tavsiyesini de cemaat duysun.
Onu Osman Hoca burada var dedi.
Oradan başlayalım.
Ondan sonra hoca varken bizim dememiz şeydi yani bir şey yok.
Ama hocalar müsaade edince konuşulur.
Şimdi Üstadı bin dokuz yüz kırk altıdan hatta kırk dört, kırk beşten itibaren tanımaya başladım. Ve o zaman tabii Büyük Doğu serden geçti ve Sebil Reşat gibi gazeteleri okuyarak onları öğrendik üstadı. Sonra bir gün geldi, o zaman bizim şeyde Urfa'da şube reisi vardı. Hulusi Yahyagil. Hulusi Özbaş'ta eski soyadı, sonra Hulusi Yahyagil oldu. Hulusi Bey geldi. Hulusi Bey gelince bazı yerlerde böyle oturur, arkadaşlarıyla beraber anlatıyorlardı. Biz de giderdik arada sırada onun yanına gitmeye başladık. Bir gün Yusuf Paşa Camii'ne gidiyordum. Hiç unutmam. Ben o zaman daha yani lisenin birinci sınıfında falan ancak bu şekilde ortaokulun son sınıfında birinci sınıfa geçince gidiyordum. Kısa pantolonla gidiyordum. Kısa pantolonla gidince Yusuf Paşa'nın camiine gidiyordum. Benden Mehmet Aydın diye bir arkadaşım vardı. O da benimle beraberdi. Beraber geldik. Hulusi Bey dedi, gelin çocuklar size ben hikaye okuyayım diye. Ve başladı. Çıkarttı cebinden bir defter. Ve ey asker arkadaşım, asker olursun diye başladı. Şöyle birinci söz, ikinci söz, üçüncü sözü onları anlattı. Anlatınca hoşumuza gitti. Tabii yarın gelin, gelin size aynı hikayede, hikayeyi bir daha okuyayım, başka bir hikaye okuyayım diye. Geldiği zaman sonra ben kısa pantolonu dedi, kardeşim o pantolonu biraz uzatsan daha iyi olur dedi. Bu şekilde olmuyor. Ondan sonra kısa pantolonu kestim ve uzun pantolon giymeye başladım. Sonra o Mehmet şey oldu. Hukuk fakültesini bitirdi ve hukuk fakültesini bitirdi, askeri hakim oldu. Sonra Yargıtay'a girdi. Yargıtay birinci daire başkanı oldu şimdi. O Mehmet Aydın, Allah selamet versin. Sonra ben şey oldum, Hulusi abiyle dost oldu. Yani dostluğumuzdan da uzaktan geldi. Abimiz dedi, hürmet ederiz, filan ediyoruz. Onu dinliyoruz ama toplantılarda filan konuşmalarını. Bir gün artık Hulusi abi emekli oluyor. Kendisi albaydı. O zaman şube reisiydi. on üç şubenin reisiydi. Bizim o şeyler. Gidecekti ve Mevlana diye bir yerde toplantı yapıyor.
Sütü nasıl bitene kadar karısına geç istersen cepheden çek.
Ve Urfa'nın ileri gelenlerin hepsini davet etti. Deyince Rahmetli dedem de bana o zaman aldı gel seni götüreyim bu toplantıya, sen de gel. Hulusi Bey'i tanısın, şey desin, duymuşsun onu, gel dinle dedi. Gitti Hulusi Bey bir konuşma yaptı. Ve anlattı dedi, arkadaşlar şimdiye kadar ben size anlattım. Ve bütün konuşmalarım benden değil, Bediüzzaman'ın Hazretlerinin kitaplarından da anlattıklarım. İlk defa oradan açıkladı. Şimdiye kadar Hulusi Bey kendisi anlatıyor diye zannediyordu. Sonra tabii geldi milletten vedalaştı, artık Allah'a ısmarladık gidiyorum dedim, memlekete gidiyorum. Gidince dedemle beraber gidiyorduk. Onu dedem de onu yolcu diyordu. Ve dedem de dedi ki Salih'e izin ver, gitsin Bediüzzaman'ı ziyaret etsin. Ben dedim ki üstadı git ziyaret et. Ben dedim dede, bizim dedem bana izin vermiyor dedi. Kalktı dedeme dedi ki Salih'e izin ver, gitsin dedi, Üstad Bediüzzaman'ı ziyaret etsin. Yok dedi. Ben dedi hocaya, hacıya ben torunumu gitmek istemiyorum dedi. Şöyle filan dedi. Dedi, sen bildiğin hacıdan hocadan değildir. Bu adam nedir dedi bu? Dedi bu imamdır dedi. Öyle mi? Madem öyle diyorsun öyleyse gitsin dedi. İlk defa bu şekilde izin çıktı. E geldi Hulusi abiden o zaman bana bir mektup verdi. Ben tam o zaman da liseyi bitiriyordum. Bana mektup verdi. Mektup nasıl gideceğim? Urfa'dan geliyor Antep yoluna, Antep'ten Narlı trenine bineceğim. Oradan trenden bindikten sonra gideceğim, Ulukışla'da ineceğim. Orada tren, Ankara'ya giden tren var, bir de Afyon'a giden. Sen bineceksin onun içine ve çayda ineceksin. Oradan da Emirdağ'a gideceksin dedi. Hulusi Bey bana mektup da verdi. Bu bana tarif etti. Hakikaten ben de geldiğim zaman çantamı aldım, izni aldım, bindim gittim. Tren o zaman tren başka otobüs falan yoktu. Tren böyle mahşeriydi. Ayak üzerine bindik. Narlı'dan Adana'ya kadar tek ayak üzerine gittim. Hiç yeri yoktu ikinci ayağa basmaya. Ben trenden orada Adana'dan sonra biraz millet indi, biraz iş hafifledi. Sonra orada bindik, Ulukışla'ya kadar gittik. Ulukışla'da orada tren ikiye ayrılıyor. Afyon'a ve Ankara'ya. Ben o zaman indim, Afyon'a giden trene bindim. Bindim, çaya gelinceye kadar oraya kaldım gibi bir şey ettik. Orada geldik, çay dediler. Çayda indik. İnince otobüs bağırıyordu. Emirdağ, Emirdağ diye bağırıyor. Emirdağ diye bu şekilde. Biz de indik. Doğru. Emir şey, trene bindim şeye. Trene binince o zaman benim elimde çanta görünce, yabancı bir adam görünce orada bir adam var. Böyle şapkası böyle geniş bir şapkası var. Göremedim. Öyle şey dedi. Çocuk nereye gidiyorsun dedi. Ben dedim Bediüzzaman Hazretleri'ni ziyarete gidiyorum. Oo, başladı küfür etmeye.
Ama sustum, baktım bir de söyledi sustum, bir daha sustum, baktım susma, hadi patladım. Dedim sana ne be dedim, bağırdım ona. Sana ne dedim. O zaman yanında bir adam vardı, eğildi bana. Ya dedi bu harp vardır, sana zar zararı dokunabilir dedi. Ama o adam da sustu o an, o ben bağırmamdan sonra o sustu. Neyse geldik Afyon'da ince trenin, otobüs ben otobüste indim. Şey o şeye gitti, Eskişehir'e gitti, otobüs gidiyor. Ben orada indim, Mehmet Çalışkan'ı arıyorum. Mehmet Çalışkan'ı aradım, baktım Mehmet Çalışkan geldi. Onda baktım şapkası var. Ben zaten şapkadan ikrar etmişim. Onu görünce geldi. Çocuk dedi ne istiyorsun dedi. Dedim ben üstadı ziyaret etmek istiyorum. Dedi o üstad on beş günden beri kimse kabul etmiyor dedi. Sana ne dedim, ben de ona bağırdım. Bir de içimde şey vardı yani. Adam dedi sen anladım sen yorgunsun herhalde. Ben de hakikaten üç günden beri yoldayız yani. Parça ekmek, bir peynir falan etti, bir de çay. Sen otur dedi, ben şimdi geliyorum dedi. O, onun bakkaliyesi vardı. Ben oturdum, o kayboldu. Gitti. Gittikten sonra biraz sonra geldi, baktım başını sallayarak geldi. Taaccüp ediyor Allah Allah ya, on beş günden beri kimse kabul etmiyor. Bana diyor ki hemen gelsin. Ne, ne, ne oluyor bu? Baktım, dedi, dedi kardeşim gel seni üstad istiyor. Hadi bak. Kalktım, çıktım, onunla beraber git, gidiyoruz. O zaman altında, üstadın altında dükkanı vardı Hamza'nın. Hamza Emek. Allah rahmet eylesin. Hamza, Hamza'yla beraber yukarıya çıktık. O Mehmet Çalışkan, ben, o zaman bir de Sadık vardı, Terzi Sadık. Bununla beraber üstadın yanında o zaman hizmet eden bir Mustafa Acet vardı. Allah rahmet eylesin. O da Emniyet Münevvere'de vefat etti. İyi bir hattattı. O da geldi. O yukarı çıkınca merdivenle çıktık. Orada bir sahanlık var. Sahanlıkta olunca şapkasını oraya attı. Mehmet Çalışkan. Çalışkan'ı atınca ben dedim ya bu şapkayı bırakmıyordu. Bu adam yere attı. Niye? Ustanın yanında şapkayla girmedi. Üstad kabul etmemiş herhalde. Öyle zannediyorum ben. Girince biz girdik. Girince üstad dedi ki siz çıkın, siz çıkın dedi. Bu yalnız kalsın, misafir kalsın dedi. Onlar çıktılar, hepsi çıktılar. Yalnız üstadın yanında ben kaldım, diz çökmüştüm ben. Üstad da yukarıda iskalyeye oturmuştu. Gidince, kardeşim sen kimsin dedim. Ben dedim, ben ismim Sadık'tır filan dedim. Urfa'dan geliyorum, babam Hacı İbrahim'dir, dedem Hacı Hasan'dır. Ondan sonra dedi, baban, annen kim dedi. Annem dedim, babamın amcazadesi olur.
Peki deden kimdir? Dedem dedim işte şeydir yani, yani dedenin hanımı kimdir? Anne yani baba annen kimdir? Baba dedim, o da, o da onun amcası kızı olur. Peki dedi, size ne derler? Dedim böyle derler. Seyit diyorlar ama biz bilmiyorum doğru mu yanlış mı ben bilemiyorum dedim. Böyle duydum dedim ben. Deyince böyle dedi, amcam kızım o da amcazadesi dedi. Kardeşim dedi benim babam Hüseyin'idir. Annem de Hasan'idir. Ha kardeşim ben Seyit sayılır mıyım dedi. Efendim dedim siz hem Seyitsiniz hem de Şerifsiniz. Yani öyle duymuştum yani Hazreti Hasan'dan gelenlere Şerif, Hazreti Hüseyin'den gelenlere Seyit denir. Yani öyle duymuştum. Böyle maşallah maşallah dedi, beni kucakladı. Kucaklayınca ben de o zaman ilk defa elini eskiden vermiyor kimse. Elini tuttum sonra onu öptüm elini üstadın elini. Dedi babam Hasan'ı, annem Hüseyin'i dedi. Ben Seyit sayılır mıyım dedi. Dedim efendim hem Seyitsiniz hem Şerifsiniz dedi. Maşallah maşallah dedi, şey etti. Ama kimseye bunu söyleme. Ben ne yapayım? O patladım ben duramadım dışarı böyle sıkıştırınca şey ettik, çözünce oradaki olan şeyi Mehmet Çalışkan, Sadık filan, o zaman Tahir Başçın vardı, doktor, üstadın doktoruydu filan. Onlar ben sıkıştırınca tabii söyledik yani, artık maalesef efendim böyle söyledim maalesef. Gittikten sonra otobüsü durdurttu, üstad aşağı indi. O adam da indi. Biz de indik. Beraber inince o zaman adam hemen otobüsün arkasında kalktı, üstada bir şey ısrar etti. O zaman bir kesenin içinde bir şey vardı, ne olduğunu bilemiyorum. Israr etti onu vermeye. Üstad dedi kardeşim şey etme. Ben sana veririm dedi. Tamam dedi, ben kabul ettim sana veririm, sen davanım. Dedim, dava için tamam dava için sen harcarsın dedi ona. Dedi, dedi ki ısrar edince dedi ki üstad kabul etmez kimse. Adamı şey ettik, peki dedik. O zaman bir top kumaş şey etti dedi, onun lütfen bunu kabul et. Tamam kardeşim dedi, ben bu, bunu kabul ettim size veriyorum dedi. Sen bunu şeylesin, kendin kullanırsın dedi ona. Teşekkür ederim. Neyse kabul etmeyen adam ısrar edince kabul etmedik. Söyledik ki üstad kabul etmiyor. Sonra aldı adam, sonradan Ankara'ya gelince verdi dedi bunu Nur talebelerin ayaklarının altına şeydir. Ve bin dokuz yüz ihtilalinde geldiler o zaman askerler bizim camimizden toplu alıp götürdüler onu. Bu şekilde şey oldu yani. Ve yetmiş talebe onu yolcu ettik Ankara istasyonunda. Adam dedi ki üstadın eserleri için değil, bir harf için ölürseniz ölün dedi. Çünkü bunlar hakikattir dedi bu eserler. Hakikat bahsi hakikattir dedi. Neyse adam yolcu etti gitti. Adam buradan Halep, Halep'te kadar bindi trene, o zaman şey, Doğa şey ekspresi vardı, bu bu Halep ekspresi var. Ona bindi. Halep'e gitti. Halep'te indi. Oradan oradan şeye geçti. Beyrut'a geçti. Beyrut'a geçince Beyrut'tan vapurla şeye gitmiş. Oradan İskenderiye'ye geçmiş. Yani Mısır'a gitmiş. İskenderiye'ye gidince orada Ezher Üniversitesi onu yemeğe davet etmiş. Akşam yemeğinin şerefine büyük bir davet yapmış. Davet yapınca Mısır'da sormuşlar. Nereye gittin? İşte anlatmış. Şöyle gittim, böyle gittim, Afganistan'a gittim, bilmem ne gittim, filan gittim. Ondan sonra şeye gittim, şeye gittim, Irak'a gittim, şeye gittim. Yani Türkiye'ye gidince orada gülmüşler. Orada Mısır'da gülmüşler. Gülünce o zaman adam elindeki çatalı bırakıyor, ayağa kalkıyor. Diyor ki, biz güldünüz diyor, ben Türkiye'de aradığımı Türkiye'de buldum. kırk seneden beri alem İslam'daki aradığımı Türkiye'de buldum. Oradaki nuru orada buldum. Ve ona intisap etmekle şeref duydum. Yani bu uzun bir konuşma yapıyor. Ve nihayet El Cumhuriyet Gazetesi onu iki sayfa yazıyor onu, konuşmasını. Onu Mısırlılar biraz ağır konuşuyor o zaman, o Mısır'da şey. Biz onu tercüme ettik ve Üstad'a gönderdik. Üstad da bu beni, beni met ediyor, beni met ediyor, beni met ediyor. Parça hayatta bir on birkaç satır kaldı, onları onu koyduk, onu da zorla koyduk. Yoksa onu, hep onu da kaldıracaktı yani. Üstad dedi, bir hatıra dedik, bıraktık onu yani. Nihayet gitti adam rahmetli. Sonra ben adamı bir daha görmedim. Ben bin dokuz yüz altmış üçte şeye gidince, Pakistan'a gidince o zaman gazetelere yazdı, bizi Dünya İslam Kongresi için gitmiştik. İşte kimler iştirak ediyor diye bizim ismimizi de koymuşlar. Türkiye'den gelince adam Sind'den geliyor o zaman. Geliyor, baktım ben otururken ön tarafta oturduk o zaman. Bir de baktım Halim'in Hüseyin de yanında da Kudüs Müftüsü. Adam ağlaya ağlaya böyle hüngür hüngür böyle, böyle, böyle geliyordu, böyle geldi geldi diyor, beni kucakladı şuna etti. Dedi sende üstadının kokusu var dedi. Başladı ağlamaya yani. Allah rahmet eylesin. Yani çok üstad şey dedi. Sonra ben biz sonra onun yanına gittim. Kendim ziyaretine gittim. O Sind'e kadar gittim onun şeyine. Ve üstad hakkında çok şeyi vardı. Orada hizmetleri de oldu yani. Orada anlatmış yani. Ulemalara filanlara anlatmış yani üstadı. Öyle işte. Şey olan budur yani. Ali Ekber Şah, Ali Ekber Şah olan. Amin.
Aşırı okunsun mu? Mustafa burada mı? Hafız Mustafa. Oku.